Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte şu görmüş olduğunuz tüylerden avize yapacağız. Ben bu şekilde biraz yaptım. Şimdi bir tanesini de size göstereceğim. İlk olarak 25 santim bir ipim var. Makrome ipim. Markasını da göstereyim makrome ipimin. Şu şekilde Rüya 3 büküm makrome ip aldım. Şöyle göstereyim. Bir tane de şu şekilde tarağım var. Onun haricinde avizemizi yapabilmek için şu şekilde bir kasnağa ihtiyacımız var. Şu şekilde ben bunun bu iç kısmını kullanacağım. Dış kısmında şöyle demir olduğu için bunu kullanmak istemiyorum. Bir de küçük bir kasnağa ihtiyacımız var aslında. Elinizde varsa bu 30 santim civarında bir kasnak. Bir de ortasına küçük bir kasnağa ihtiyacımız var ama bende olmadığı için ben onun yerine şu şekilde tel kullanacağım. Teli böyle katlayacağım. Bantlayacağım. İple saracağım ve bu şekilde bundan daha küçük bir parça elde etmiş olacağım. Ben bu teli internetten almıştım. Siz elektrik teli de kullanabilirsiniz. Elektrikçiden alıp. Bu şekilde malzemelerimiz. Şimdi birlikte tüyümüzü yapalım. Şimdi bu şekilde 25 santimlik bir ipim var. Bunu ikiye katlıyorum. Bir tane 25 santimlik ip, 14 tane de 11 santimlik ipe ihtiyacımız var. Şimdi bu 11 santimlik ipi katlıyorum. Bu şekilde şunun altına koyuyorum. Bir tane daha 11 santim alıyorum. Bunu da ortadan ikiye katlıyorum ve ilk olarak şöyle şu ipin altına geçiriyorum. Şuradakinin de ortasına geçiriyorum. Ve bunu iki taraftan böyle çekiyorum. Şuradan avizeye geçirebileceğimiz kadar bir yer bırakıyorum. Aynı bunlarda da görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde takacağım.
Evet, 14 tane ipimizi taktık. Şu modellerden 7 tane olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi bunu almış olduğum tarağın bir böyle çok ince yerleri var. Bir de böyle biraz seyrek olan yerleri var. İlk başta bu bükümleri seyrek olanla ayırıyorum. Daha sonra şu ince olan yeriyle de iyice tarıyorum. Ve bu şekilde taradıktan sonra da kenarlarını kesip şekil vereceğiz. Bu şekilde tüyümü tamamlamış oldum.
Şimdi ben bundan ihtiyacım kadar yapacağım. Ondan sonra tekrardan videoyu başlatacağım.
Evet arkadaşlar, ben tüylerimi bitirdim. Toplamda 30 tane tüy yaptım. Bunlardan 12 tanesini alt katmana, 18 tanesini de yukarıdaki halkaya geçireceğim. 18 tanesini bu kasnağa geçireceğiz. Diğerinde telimi ben bu şekilde yuvarlak bir şekilde büktüm ve buraları bantladım. Bunun ölçüsü şuradan şurası 21 santim. Boyu da toplamda 66 santim falandı.
Bu şekilde şimdi şöyle yine küçük bir telim daha var. Bunu da avizenin en üst tarafına, işte lambanın üst tarafına gelecek şekilde bir kanca oluşturacağım. Bunu da 13 santim boyutunda keseceğim. 13 santim, kenarlardan da kıvırma payı olacak. Şimdi böyle bir kanca şeklini vereceğim buna. Şurası 13 santim. Şöyle içinden geçirip burayı sıkınca lambanın üst tarafında duracak. O duyun üstünde. Şimdi tekrar açacağım çünkü buralara birazcık ip dolayacağız. Evet. Şimdi şöyle ipimi elime alıyorum ve sıcak silikonu sıkıp yapıştırma işlemine başlayacağım. Evet, bunların hepsini makrome ile sardım. Şu ikinci halkamı da sardım. Şimdi bunları birbirine bağlayacağım. Bu şekilde iki kat olacaklar. Şimdi 4 tane 17 santim ip keseceğim.
Şimdi bu kestiğim 4 ipi karşılıklı gelecek şekilde yapıştırıyorum. Evet, 4 tane ipimi yapıştırdıktan sonra şimdi ortadaki halkaya yapıştıracağız. Evet, bu şekilde kendi abajur iskeletimizi yapmış olduk. Şimdi şu en üstte takılacak olan halkayı da takalım. Buna da yine eşit bir şekilde ipler keseceğiz. 25 santim civarında 4 tane ip keseceğim. Şimdi bunları da buradakilerin tam ortasına gelecek şekilde yapacağım.
Avizemizi yaptık. Şimdi tüylerimizi yapıştıracağız. Şimdi size daha iyi gösterebilmek için ve yaprakları daha düzgün takabilmek için böyle tripoda bağladım. Şimdi alt taraftan başlayacağız. Alt tarafa 12 tane takacağız. 12 taneyi ayırıyorum. Ve takmaya, yapıştırmaya başlıyorum. Aslında ben dikecektim. Fakat dikmenin daha zor olacağını düşündüm. O yüzden yapıştıracağım. Evet, alt katı bitirdik. Şimdi yukarıya başlıyorum. Ve bu şekilde avizemizi tamamlamış olduk. Yukarıya 18 tane, aşağıya da 12 tane benim için yeterli oldu. Daha sıkı da yapabilirsiniz, artık sizin zevkinize kalmış. Şimdi bunu lambama takıyorum. Evet, ben bu şekilde avizemi taktım. Kancayı da şuraya geçirdim. Çok rahat oldu. Gerçekten çok beğendim. İçime sindi. Dilerseniz bunları tekrardan burada da tarayabilirsiniz. Ben birazcık böyle elimle düzelttim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize kolay gelsin.